Videoya geçelim. Ha, şöyle az bir yanaştıralım. Hah. Yanaştırdık şimdi. Bir, iki, üç. Üç tane orada şimdi. İnin lan bir yere, inin lan. Şu kuşu indirelim. İnin lan, inin ya, inin, inin. Yine bizi çatı yolu kuruktu. Hadi lan bir dur şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on, hadi yukarı kümesin. on beş, on altı, on altı taklayla indi. Yanına lan kuş senin. Çatı yolu kuruktu. Bunlar da kardeşleri. İnin oğlum, inin, inin. İçinde posta mosta karışık.